Zamanı iyi kullanmalıyız diyorlar. Peki ama zaman herkes için aynı mı gerçekten? Aynı saat, aynı dakika ama bambaşka hisler. Bir hapishanede zaman adeta durur. Duvarlar susar. Nefes ağırlaşır. Her saniye yankı gibi uzar. Ama başka bir yerde, bir sınav salonunda zaman hızla kaçar. Kalp çarpar, eller titrer, kelimeler unutulur. Saat koşar ve o salonun köşesinde oturan biri daha vardır. Sınav görevlisi. Onun içinse zaman geçmek bilmez. Dakikalar uzadıkça uzar. Gözleri saate takılı kalır. Farklı yerler, aynı an. Üç farklı hayat. Üç farklı zaman algısı. Çünkü zaman sadece ölçülen bir şey değildir. Zaman hissedilen bir şeydir. Sıkıldığında uzar, kaygıyla daralır, odaklandığında yok olur. Zaman dışarıda değil, içimizde akar. Ve çoğu zaman ancak geçip gittikten sonra fark ederiz onu. Ama o zaman çok geçtir. Zaman gerçekten hızlandı mı? Yoksa biz mi fark edemez olduk? Derler ki çocukken yaz tatilleri hiç bitmezdi. Günler uzundu, saatler yavaş akardı. Çünkü o zaman anda yaşardık. Şimdi ise bir bakmışız, ay geçmiş. Daha yeni yılbaşıydı diyoruz ama meşgulüz. Hep meşgulüz. Bildirimler, ekranlar, görevler, koşturmalar. Ama dikkatimiz bölünmüş. Zihnimiz sürekli başka yerde. Bir yere tam olarak ait değiliz artık. Ne bulunduğumuz ana, ne konuştuğumuz insana, ne de yaptığımız işe. İşte zaman da tam burada hızlanıyor. Çünkü zihin orada değilse zaman kaydolmaz. Beyin o anı belleğe yazmaz. Ve yazılmayan her an yaşanmamış gibi geçer. Geriye dönüp baktığında boşluk hissedersin. Ne çabuk geçti dersin. Çünkü zihnin orada değildi. Zamanın hızlanması evrensel bir sorun değil. Bu odak kaybının, içsel kopukluğun ve sürekli uyarana maruz kalmanın sonucudur. Anda olmadığında zaman gözünün önünden kayar ve sen fark etmeden yıllar geçer. Zaman adildir. Herkese günde 24 saat verir. Zengini de, fakiri de, başarılıyı da, tembeli de aynı güne uyanır. Aynı dakikaları yaşar. Ama bazısı o saatlerle dünyayı değiştirir. Diğeri ise bir gün daha hiçbir şey yapmadan uykuya dalar. Fark nerede? Saatlerde değil. O saatlerin içinde kim olduğunda, kimi kalktığında ne yapacağını bilir. Neye hayır diyeceğini bilir. Nerede vakit harcamaması gerektiğini bilir. Kimi ise uyanır ama uyanmaz aslında. Ekrana bakar, bir şeyler izler, bildirimlere dalar, zihni başka yerlere savrulur ve sonra zamanım yok Der. Oysa zamanı olmayan kimse yok. Sadece önceliği olmayanlar var. Hayat ne kadar çok şeye yetiştiğinle değil, ne kadar derin yaşadığınla ölçülür. Aynı 24 saat ama biri hayatını kurar, diğeri bahanesini. Hangisi sensin? Vakit yok diyorsun ama günün kaç saatini gerçekten hatırlıyorsun? Hangi dakikalar senin izini taşıyor? Hangileri sadece akıp gitti? Vakit yok diyorsun ama her gün saatlerce ekrana bakıyorsun. Sonsuz kaydırma, sonsuz unutulmuşluk. Kendin için zaman yok ama başkalarının hayatını izlemek için hep var. Gerçek şu ki vakit eksik değil. Dikkat dağılmış, öncelik kaybolmuş. Bir zamanlar okumak istediğin kitap, öğrenmek istediğin beceri, başlamak istediğin o küçük şey, hepsi hala seni bekliyor. Ama sen başka yerdesin. Hep bir sonrakinde, hep biraz sonra. Kendine vakit ayırmak lüks değil, sorumluluk. Çünkü zaman senin değilse bir başkasının olur. Ve sen vakit yok derken zaman seni sessizce terk eder. Geriye sadece pişmanlık kalır. Zamanı yavaşlatmak istiyor musun? Bunun formülü belli. Anda kal. Dikkatini geri al. Zihnini geri çağır ve tam olarak burada ol. Çünkü zaman farkındalığın olduğu yerde yoğunlaşır. Derin bir sohbet, odaklandığın bir iş, içinden geldiği gibi çaldığın bir melodi. Bu anlar uzar. Çünkü sen o anın içindesindir. Ama zihnin orada değilse o an yaşanmaz. Ve yaşanmayan anlar hızla geçer. Ve işte bu yüzden bazı insanlar zamanı yönetir, bazıları ise sadece yetişmeye çalışır. Zamanı kontrol etmek saatle değil zihinle başlar. Her sabah uyandığında kendine şu soruyu sor. Bugün kim olarak yaşayacağım? Cevabın varsa zaman senindir. Cevabın yoksa zaman seni yutar. Ve unutma, zaman kendi haline bırakıldığında seni unutmaz. Ama sen onu unutursan bir ömür geçmiş olur. Dikkat et. Zamanı sen yönetmiyorsan, zaman seni yönetiyordur. Sabah nasıl başlıyorsun? Elin otomatik olarak telefona mı gidiyor? Yoksa gözlerini açtığında kim olduğunu hatırlıyor musun? Zaman nötrdür. Ne dosttur, ne düşman. Ama onu kimin kontrol ettiği her şeyi değiştirir. Ya sen plan yaparsın ya da başkalarının planına hizmet edersin. Zamanı yönetmek sadece saat tutmak değil, kendi sınırlarını çizebilmek demek. Hayır diyebilmek demek. Seni dağıtan şeyleri fark edip onlardan uzaklaşmak demek. Yoksa her gün başkalarının öncelikleriyle doldurulmuş bir ajandayla uyanırsın. Ve gece olduğunda yine sana ait olmayan bir günü geride bırakırsın. Ama sen zamanını korursan o da seni korur. Unutma. Sen zamanı değil, önceliklerini kaybettin. Şimdi onları geri al. Çünkü hayatın ne zaman biteceğini bilmiyorsun. Ama neyle dolacağını seçebilirsin. Bazı anlar kısadır ama ömre bedeldir. Bazı günler ise sayfalarca yaşanır ama hiçbir şey bırakmaz. Fark sürede değil, anlamda. Çünkü anlam verdiğin an genişler. Sıradan bir dakikaya bile ağırlık gelir, hatırlanır, yer tutar, sana bir şey katar. Ama boş geçen zaman hızla kayar. Zihin onu yazmaz, kalp onu hissetmez. O yüzden geriye dönüp baktığında ne kadar hızlı geçtiğini söylersin. Çünkü yaşanmamış gibidir. Anlamlı bir zaman seni büyütür, dönüştürür, iz bırakır. Ve bu sadece büyük şeylerle olmaz. Bazen bir çocuğun gülümsemesidir bu. Sessiz bir sabah kahvesi. Ya da gerçekten dinlediğin bir dostun sesi. Zamanın içine ruhunu koyduğunda o zaman senindir artık. Çünkü zaman dediğin şey ne kadar yaşadığınla değil, ne kadar derin yaşadığınla ölçülür. Zaman seni ezmek zorunda değil. O bir düşman değil. Ama tanımadığın sürece seni yutar. Onu takip etmeye çalışırken hep biraz geride kalırsın. Çünkü asıl mesele zamanla yarışmak değil, onunla uyum içinde yürümektir. Gölgede kalırsan hep geç kaldığını hissedersin. Ama ışığa çıkarsan zaman sana değil, sen zamana yön verirsin. O yüzden her sabah uyandığında bugün kimin hayatını yaşayacağını seç. Rastgele sürüklenen biri mi olacaksın yoksa yönü olan biri mi? Her günü biriktir, anlam yükle. Ve yaşadığın her dakikayı senden bir parça haline getir. Zamanın içinde kaybolma. Onunla birlikte uyan. Onunla birlikte var ol. Çünkü zaman sen uyandığında başlar. Gerçekten uyandığında.